Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bu sefer değişik bir hesaba geçtim. Bu benim açtığım ikinci hesap. Arkadaşlar hemen şu, bu arada buraya Sprout çıktı. Sprout'la oynayacağım. Hemen tek hesaplaşmaya girelim. Oyunumuz açılsın. Açılıyor. Bu arada Tara'nın kostümü bugün geldi galiba. Öyle hatırlıyorum. Hemen şuradaki şeyi kıralım. Yükü aldım. Arkadaşlar bir yükümüz var şu anlık. Yani Sprout'u beğendim mi diye so- sorarsanız ya ben beğendim. Yani güzel bir karakter arkadaşlar. Hemen şuradan şu koltuğu öldürebilirsem öldüreceğim. Uy öldü. Tamam iyi. Şunu da alalım. Şu yükü. İyi oldu tamam. Şu anlık beş yükümüz var arkadaşlar. Hemen şuradaki şeyi Jesse'yi öldürebilirsem öldüreceğim. Aa, hayır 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 hayır. Oo, kurtuldum kurtuldum. Sen göreceğim bak şimdi kendimi nasıl korumaya alayım. Olmadı olmadı olmadı. Öldüm ya. Ya pu ya. Arkadaşlar bu sefer de e, hangisiyle oynasam Penny ile oynayacağım. Çünkü Penny daha yeni çıktı. Birkaç saat önce çıktı arkadaşlar. O zaman da canım sıkıldı. Pek oynamak istemedim. Şimdi hemen şuradaki yükü parçalayalım. Ay. Oha, Penny'nin şeyi ne güzelmiş. Yine animasyonlu Penny. Ya bununla bu kıramadı ya yarım saattir. Penny'nin bir burnunu sevmiyorum. Colt vardı burada. <gasps> Colt, Colt, Colt. Colt. Heh. <laughs> Arkadaşlar şu anlık iki yükümüz var. Hemen şuradaki şeyi Jesse'yi öldürebilirsem öldüreceğim. Taretimi. Oha, onun da tareti var. Oo, ama ben onu ilk öldürdüm. Öyle değil mi arkadaşlar? O beni ilk öldürmüş. Arkadaşlar hemen şuradaki şeyi alalım. Hangisini vereyim? Sprout'a vereceğim tabii. Sprout'u on seviye yapacağım. İnşallah. Ama kaç yıl sonra. Arkadaşlar bir maça daha girelim en iyisi. Bir maça daha girelim. Arkadaşlar bu arada kardeşimin kanalı Arif Ülger. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu kanala da yani kendi kanalıma da abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar. Lan. Geliyor. Heh. Ya bir de Penny'nin şeyini sevmiyorum ben. Hem vurduğuna çok az canını götürüyor hem de çok şey. Nasıl desem çok yavaş dolduruyor mermilerini. Yanlışlıkla sıktım onu da. Buraya gel. Seni öldüreceğim şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Lan lan öleceğim lan. Hayır hayır ölemem ölemem ölemem. Oy Poco. Poco kurtardı beni. Arkadaşlar şu anlık bir yükümüz var. Çok kötü biliyorum. La git la git la. Uf, öleceğim ya. Hadi lan. Hadi. Ay taret gitti. Oy son mermiyle kurtardım. yedi yüz canım falan vardı galiba. Şu anlık dört yükümüz var arkadaşlar. Hemen şuradan beş yükü yapalım. Ee, Brawl Stars yedi olacak galiba bu. Şunu da öldürürsek Barley'i birinci oluyoruz. Öldürdüm ve birinciyiz. Ah! Sonunda. Neyse arkadaşlar. Eminim, eminim ki videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.